Üçüncü saatimiz.
Üçüncü saatimiz seni çok etkilediğin e, Nomos.
Benim şu anda yani evet en etkilendiğim bütün bu saatler içinde.
<chuckles> Evet. Hı hı.
Çünkü bir Alman markası ve ben Alman saatçiliğini ne kadar sevdiğimi e, sen çok iyi biliyorsun.
Evet, evet, aynen. Evet, evet, evet.
Alman mühendisliği olsun, şey olsun.
Ben de severim açıkçası.
Ve bütün mekanizmalarını in-house yapıyor Nomos. Yani burada şu anda ilk herhalde in-house saatimiz olacak bu.
Evet,
Hangi
aynen. Ama sen benim bütün çalıştığım yerleri şey yapıyorsun şu anda açık ediyorsun.
Yok, ben genel bilgi veriyorum. Ben kadın saati hakkında hiçbir bilgim yok açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, ben sadece Nomos olunca bir heyecan geldi bana. Hani Nomos'u duymak heyecanlandırdı beni. Tamam, şimdi sana bırakıyorum.
İyi, tamam. Şimdi de söylediğin gibi Alman e, bir saat markası bu.
Hı hı.
E, ve tüm e, saatleri in-house mekanizmalı saatler. E, benim seçtiğim modele gelince e, Tetra, e, yanlış bir şekilde sö- e, telaffuz ediyor olabilirim, kusura bakmayın. Tetra diye un
Die, Die Unerreichbar.
Die Unerreichbar.
Ben de yanlış olabilirim.
Ne? Evet. Die, Die Unerreichbar ne demek? Ulaşılmaz olan kadın demek.
Vay be.
Ee, açıkçası seçtikten sonra bunun manasına baktım ve dedim ki <chuckles> budur.
Yani hey işte budur dedin yani. E, Tamam dedin yani.
Aynen, aynen. Ee, yirmi dokuz buçuğa yirmi dokuz buçuk kasası, renkleri ee, bence çok
In-house mekanizması.
e, in-house mekanizması, güç rezervi yaklaşık kırk üç saat, minimalist bir saat. E, açıkçası beğen, bunu beğenmiş olmam da benim çok hoşuma gitti. Çünkü bu benim klasikliğimden, beni konfor alanımdan çıkartıp başka bir yere oturtan bir saat oldu. E, ve güzel hissettirdi.
Ben sanki neyi seçeceğini anladım şimdi şu konuşmalarından ama tamam e, sorayım da hadi. <laughs> İlk önce fiyatlarını söylüyor muydum? Öyle miydi?
Haydi bu sefer sen önce fiyatlarını söyle.
Tamam, fiyatları söylüyorum.